Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Hemen Minecraft'ımıza girelim. Lütfen kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar sıradan Minecraft oynamayacağız. Ne yapacağız biliyor musunuz? Ee, şöyle yapacağız. Aa, hmm. Arkadaşlar böyle yapalım. Böyle Allah. Şöyle yapacağız. Hmm. Size nasıl end portalı yapılır göstereceğim. Hemen ilk önce yeni dünyamızı oluşturalım. Dur erken aynı, evet. Hemen giriyoruz. Yeni dünyamızı oluşturalım. İlk bir yaratıcı. Sonra <laughs> bu arada arkadaşlar şu anda siz buradan kanalıma like atıp abone olmadıysanız <laughs> kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Başlıyorum. Oo, üç koyun da olmuş. Bakın bakın üç koyun. Lan koşmuyor. Heh. Koş. Bu arada arkadaşlar. Lan emin ederim al. Lan yürü git. O mal ya. Neyse hadi biz end portalımızı yapmaya başlayalım. İlk önce bundan lazım. Ne ne ne? Aha işte bundan. Sonra neyden lazım? Sonra şundan lazım. Bak bak. Bundan lazım bana. Hangisiydi? Heh, buydu. Bir de başka ne lazımdı? Heh. Heh. Lazımdı. Aldım. Hadi bakalım yapmaya başlayalım. End portalımızı. Hakikaten dur ya arkadaşlar, şöyle yapacağım. İkisini yapacağım. Yüzden çakmak alacağım. Çakmak. Ve hep buradaydı. Obsidian alalım. Tamam, hemen yapmaya başlayalım. İlk önce ilk önce Ender portalımızı yapmaya başlayalım. Hemen hemen. üç dört hemen. Sonra yine iki üç dört yapalım. Sonra yine iki üç dört yapalım. bir iki üç dört. Tamamdır, hazır mıyız? Ve evet, port. Ay yanlış yaptım. bir iki üç dört. Dur lan. Nasıl? Allah sönüyor. Bizim şahmat. Heh, söndü. Nasıl yani? Ay dur kıralım. Şöyle bir tık daha uzatalım. Hadi bakalım bir tık daha gel. Hoppa. İnşallah olur arkadaşlar. Eğer olanlar Arkadaşlar başka yapalım biz. Biz hemen bir, iki, üç, dört, beş, dört yaptık. bir, iki, üç, dört. Hemen bir, iki, üç. Yok, bir tane daha koyalım. dört, tamam. Bir şöyle yaptık. Evet. Sırada böyle yapalım. Buraya koymam lazım. Ya abi neden hiç gitmiyor ya? Heh, tamam. İşte şimdi end portalı yapalım. End portalı. Bu arada siz hala kanalıma bunu yapamam. Bu arada siz hala kanalıma like atıp abone olmadıysanız hemen olabilirsiniz. Çünkü abone, like ücretsiz. Hadi bakalım. Evet. Evet. üç yine bir. iki, üç. Şimdi end gözlerini yerleştiriyoruz. Hemen şöyle yerleştir. Bakın işte ben bundan sıkılıyorum. Sizin bu oyunuzdan, siz bu yüzden sıkılıyor musunuz arkadaşlar? Lütfen yorumlara yazın. Böyle olduğunda ben çok sıkılıyorum. Bakın. Evet hemen.
Muhammed, sana bir sürprizim var.
Efendim. Ne? Belki şu an.
Şirinler ikinci bölüm yarın.
Evet arkadaşlar, şirinleri izliyor musunuz? Lütfen hemen.
Arkadaşlar ben de onun kardeşiyim.
Evet şirinler.
Yani kardeşi demek istemedim. Ablasıyım.
Hoppalama hoppalama. Hop.
Sizi çok seviyorum.
Hadi bay bay. Ablamıza bir uğur yolladık. Gitti ablamız. Bakın ne yapacağım şimdi. Hemen hemen hemen. Abi ne iş zormuş işmiş ya. Eh. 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 Ne oluyor lan? Lan sihir çıktı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sihir, sihir çıktı. Hemen şöyle yapalım. Hop. Oldu mu? Oldu. Oldu. Allah. End. Portalımız ya yürü git. Allah'ın cezası. Eh. Eh. Ben yanlış bir şey yaptım. Evet. Buraya yerleştirelim. Hop, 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 hop. Acaba böyle mi yapsak? Bu ne ya? <laughs> Ama size verdiğim emeği ben yazıkladım. Neyse arkadaşlar biz end portalını yapalım. Hemen şöyle eşyalarımızı atalım hemen.
Atalım. Hemen atalım. Evet atalım. Şöyle atalım. Şöyle atalım. Tamamdır. Eşyalarımızı attık. End. Ya abi. End. He oradaymış lan. Oradaymış, korktum. Ya seni şöyle alalım. Buraya alalım. Şöyle. He. Girdim. End'e girdim arkadaşlar. Gelene kadar. Evet geldim. Şaka yapıyorsun. Kapsül değilim. Kapsül değilim değil mi? Ha işte bu. Orası var. Orası nasıl? Burada cennet var ama nerede? O şeyi kaybetmeyelim. Ee, ee, burası bildiğiniz gibi cehennemdeyim. Hmm, cehennem. Portal da orada. <laughs> O da ne? Oh. Ağaç. Da var. Acaba bunun dışında ne var? Arkadaşlar siz bunu sakın denemeyin. Yoksa birazcık donuculuk olabilir. Hayır. Oh. Ah. Arkadaşlar düşüyordum, gördünüz mü? Düşüyordum az kaldı. Birazcık öğrensizlik. Hiç yok mu bana? O neydi lan? Arkadaşlar burası neresi? Ben kaçtım. Allah. Hadi bay bay. Kötüymüş. Neyse arkadaşlar videomuzun videomuzun sonuna geldik. Ve bay bay.